Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere Avalanche'ın yeni çıkan bir diğer IDO'sunu anlatacağız. Projemizin adı Snail Trail projesi. Daha önce bunun bir NFT satışı vesaire de olmuştu. Hatta kendi grubumuzda, Telegram grubumuzda onları anlatmıştık sizlere. Bu NFT satışına girenler bayağı güzel karlar kazandı arkadaşlar. 1 AVAX verip karşına 20 AVAX, 5 AVAX, 10 AVAX alan bayağı bir kişi oldu. Herkese ilaç gibi gelmiştir. Özellikle piyasanın bu düştüğü zamanlarda. Şimdi arkadaşlar proje detaylarını öğrenmeden önce hemen isterseniz şöyle bir projeye bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar Snail Trail'de bir salyangoz yarış oyunu aslında. Bundan bir önceki videomuzda at yarışını anlatmıştık. Şimdi bu da salyangoz yarışı. Olaylar arkadaşlar iyice garip garip yerlere gidiyor. Biz buraya kripto muhabbetine gelmiştik. <laughs> Kendimi arkadaşlar sürekli garip garip yarış projeleriyle alakalı işlemler yaparken buluyorum. Ama arkadaşlar bunu yadırgamamalıyız. Çünkü trend neredeyse biz oraya gitmeliyiz. Genel olarak sistem bu şekilde işliyor her zaman. Çünkü parayı kazanmak istiyorsanız trendin nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şu anda arkadaşlar bu oyun projeleri de büyük bir trend ve biz de buradan kendi karlarımızı elde etmeye çalışacağız. Evet, öncelikle Snail Trail dediğim gibi bir play to earn tarzı bir oyun arkadaşlar. Bu oyun içerisinde salyangozlarımız var. Salyangozları da hatta size şöyle göstereyim. Bakın burada bir sürü salyangoz var. An itibariyle burada 5 farklı family var. Bu family'lerin işte Garden, Helix, Milk, Agate, Atlantis olarak değişiyor. En az değeri arkadaşlar 3.5 AVAX. Bu 4'e kadar çıkmıştı. Atlantis ise 23 AVAX şu an baya baya yükselmiş hepsi. Buradaki bu salyangozları alarak farklı farklı yarışlara sokacağız. Zaten kendilerinin burada yarış sistemlerinin olduğunu görüyorsunuz. Bu Play to Earn'de nasıl para kazanacağız? Birinci sistem arkadaşlar NFT'lerimizi yarışa sokacağız ve o yarışta eğer birinci, ikinci vesaire gelirse oradan bir token'dan alacağız. Bir de yarışın dışında arkadaşlar reproduction diye bir şey var. Çiftleşme mantığı var burada da. Krabada'da olduğu gibi. Krabada'da iki tane yengeci çiftleştirdiğin zaman sana yeni bir tane yengeç veriyordu ve bunu yengeci arkadaşlar pazarda satabiliyordunuz. Bazen 1000 dolara, 2000 dolara vesaire. Aynı şekilde burada da böyle bir sistem olacak. İki farklı salyangozu çiftleştirdiğiniz zaman size yeni bir salyangoz verecek. Sizler de bunu istiyorsanız yarıştırıp oradan da para kazanmaya çalışırsınız. Ya da arkadaşlar size kalmış bir şekilde istiyorsanız sadece onun NFT'lerini satabilirsiniz ve oradan da para kazanabiliyorsunuz. Şimdi burada 5 tane aile var dedim sizlere. Bir tanesi Garden, ikincisi Helix, Milk, Agate ve Atlantis olarak geçiyor arkadaşlar. En düşük seviyedeki bu, en yüksek seviyedeki ise Atlantis olarak ilerliyor. Tabi bunların arkadaşlar hepsinin kendine ait özellikleri var ve hepsi farklı çevre koşullarında daha iyi performans sergileyebiliyor. Mesela bir tanesi ne bileyim camın üzerinde çok hızlı gidiyorken bir tanesi toprağın üzerinde hızlı gidiyor gibi gibi böyle farklı bir sistemi var. Projenin roadmap'ine şöyle bir girip bakalım hemen hızlıca. Şimdi 2021'i tamamladılar arkadaşlar. 2022'deki sistemi de tamamladılar. Ve 2022'nin işte Genesis Mint'i yapıldı. Şu an biz bu kısımdayız. Marketplace'i yapıldı. Beta Launch'ı yapılacak. Beta Launch arkadaşlar bakın burada yazıyor. 2 Mayıs ile 5 Mayıs tarihleri arasında olabilir diyor.
Şimdi bu ne demek bizim için? Normalde biliyorsunuz birçok proje var. Adamlar geliyor böyle tokenlarını satıyorlar. Sonra diyorlar ki işte proje bir yıl sonra açılacak. Projemiz işte oyun 6 ay sonra açılacak. Kim öle kim kala o zamana kadar. Ben genelde böyle şeyleri sevmiyorum. Bunu arkadaşlar en güzel şekilde kim yapmıştı? Krabada yapmıştı. Krabada burada kendi satışlarını sağladı. 3 gün sonra da kendi oyununu açtı. Aynı şeyi arkadaşlar Snail Trail projesinde yapmaya çalıştığını görüyoruz. Burada arkadaşlar 28 Nisan'da bitiyor ve adamlar diyor ki 2 ile 5 Mayıs tarihleri arasında açacağız. Yani 4-5 gün içerisinde bunlar da açacak hemen. Bu da bence güzel bir şey. Bunun dışında arkadaşlar bir de Breeding Launch yapılacak. Bu henüz yapılmadı. Bunlar sırayla olacaklar. Şimdi yatırımcılarına girip baktığımızda öyle büyük büyük yatırımcıların olmadığını görebilirsiniz zaten. Direkt olarak içerisinde Avalanche, işte Colony, MC Venture, bu da zaten Türk bir yatırım şirketi. Aventures var, bu da güzel. Dexalot ve Avalanche'ın kendisi de var burada. Yani yatırımcılar konusunda hafif böyle bir belki şüphelerim var. Çünkü çok böyle büyük yatırımcıları vesaire yok ki bence olması gerekiyor. Çok kapsamlı bir oyun yapmışlar. Ama bakalım nasıl bir performans sergileyecek sizlerle beraber ben de göreceğim. Şimdi bu Marketplace'e gelirsek arkadaşlar burada bir satış yapıldı. Salyangoz satışı yapıldı. NFT'lerin satışı. Hepsini bir AVAX üzerinden yaptılar. Birinci versiyonda sadece whitelist'e sahip olanlara verdiler. Benim whitelist'im yoktu. O yüzden ben alamamıştım. İkinci versiyonunda ise ertesi gün arkadaşlar Avalanche üzerinde, yani şuradaki Avalanche üzerinde KYC işlemini tamamlamış olan herkese alım hakkı verdiler. Ve herkes bir adet alabiliyordu. O yüzden ben de aldım arkadaşlar. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Bakın benim NFT'm de bu şekilde. Bana arkadaşlar en ucuzu geldi. Garden geldi. Ama olsun arkadaşlar, ben bunu yine de oyuna kadar tutacağım ve oyunda bununla oynamaya çalışacağım. Belki de oyun arkadaşlar tutar ve güzel paralar da buradan kazanılabilir. Hiç belli olmaz. Şimdi oyunla alakalı son detaylara da şöyle girip bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar oyunda farklı farklı özellikler var. Bir tanesi Family arkadaşlar. Sizlere az önce gösterdim. İşte böyle Garden'ı var, bilmem nesi var. İkincisi Class. Her birinin arkadaşlar farklı class'ı var. Bizimkiler Genesis oluyor şu an. Bundan sonra çıkacaklar olan daha düşük seviyede olacaklar. Üçüncüsü jenerasyon arkadaşlar. Salyangozların kaçıncı jenerasyondan olduğunu vesaire bizlere gösteriyor ve bunların hepsinin farklı özellikleri, faydaları vesaire olacak. Bir diğeri de arkadaşlar adaptation dediği bir şey var. Adaptasyonla alakalı. Mesela işte bir tanesi çölde iyi, bir tanesi sahilde iyi, bir tanesi ormanda iyi gibi gibi. Bunlar bizim için oldukça önemli. Bir tanesi sıcak havalarda iyi yarışıyor, bir tanesi karlı havada iyi yarışıyor gibi düşünebilirsiniz. Oyunun incelemesiyle alakalı olarak iki tane tweet var. Bunları da ben sizlere vereceğim. Bakın burada hatta ben paylaştım kendi sayfamızda arkadaşlar. Kripto Gelişim Twitter sayfamızda. Bir tanesi Baytar diye bir arkadaşımız paylaşmış. Avalanche üzerine çıkacak olan bu işte Snail Trail projesini bayağı güzel bir şekilde anlatmış. Bunun linkini koyacağım açıklamaya. Buradan bakabilirsiniz. Bir diğeri de arkadaşlar Skywalker diye bir arkadaşımız paylaşmış. Bu da arkadaşlar oldukça güzel ve detaylı bir şekilde inceleme yapmış. Bu iki Twitter linkini de sizlere paylaşacağım. Buradan da sizler daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz oyuna. Hemen isterseniz arkadaşlar IDO'ya gelelim. Ben IDO'ya kayıt olacağım. Şuradan hatta sizlerin önünde kayıt olayım arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar ben buradan kayıt oluyorum ve benden bir AVAX istiyor. Bu AVAX'ı arkadaşlar depozit olarak alıyor. Kendimize verilen alım hakkını aldığımız zaman bu AVAX bize geri geliyor. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Ben burada arkadaşlar disable yapıyorum. Yani kendim alacağım. Auto buy yapmayacağım. O yüzden bunu direkt finish registration diyorum ve ben buradaki kayıt işlemimi tamamlamış bulunuyorum. Şimdi buradaki kayıtlar arkadaşlar şu an açıldı. Bugün ayın 23'ü. 26 Nisan Salı günü arkadaşlar akşam 9'a kadar kayıtlar açık kalacak. Ardından da arkadaşlar satın alma işlemleri başlayacak. Ayın 27'sinde arkadaşlar akşam 6'dan ayın 28'i sabah 9'a kadar satın alma işlemini tamamlayabilirsiniz. Eğer benim işim var, gücüm var diyorsanız da otomatik buy seçeneğiyle yapabiliyorsunuz. Oraya teminat vesaire koymanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Peki bunların TG'si ne zaman olacak? Yani bunları ne zaman biz kendi cüzdanımıza alabiliriz? Arkadaşlar 28 Nisan tarihi saat 2'de bunları alabiliyoruz. Bunun şimdi detaylarına girip bakalım isterseniz. Şimdi toplamda arkadaşlar 300 milyon adetlik Slime token'ı var. Bu projenin kendi içerisinde kullanacak olan bir token. Ve işte bunun %8'i likidite için kullanılmış, %4'ü danışmanlar için, %2'si airdrop, %48'i genel olarak oyunda verilecek olan ödüller, %16'sı private sale, %12'si takıma verilmiş, %6'lık bir kısmı da public sale'den veriliyor. Ben genelde şunu pek sevmiyorum. Onu öncelikle sizlere söyleyeyim. Private sale'de fazla verip public sale'de daha az vermeleri benim için eksi bir işaret arkadaşlar. Benim pek hoşuma gitmeyen bir sistem. Yani çünkü bu ne demek arkadaşlar? VC'lere daha ucuzdan daha bol miktarda veriyorlar ve onlar ilerleyen zamanlarda o coinleri bizim üzerimize dump ediyor, boşaltıyor. Bu benim hiç sevmediğim bir şey. Bunu genellikle bütün projeler yapıyor bu arada. Bunun tersini yapan çok çok az proje var. Şimdi satış miktarlarına girip bakalım. Toplamda private sale arkadaşlar 0.55 üzerinden satmışlar ve toplam buradan 2.7 milyon dolarlık bir para kazanmışlar. Onun dışında da public sale yani Avalanche üzerinde yapılacak olan IDO'yu da 0.66 üzerinden satacaklar. Burada da arkadaşlar 1.2 milyon dolarlık civarında bir şey olacak ve toplamda 4 milyon dolara yakın bir para toplamayı planlıyorlar. Peki bunların ne kadarlık kısmı direkt piyasada olacak? Şimdi toplamda dediğim gibi 300 milyonluk bir adet coin'i var. Arkadaşlar bunların da vesting süreci olacak. Bu vesting süreçlerine girip baktığımızda public sale'in sadece %25'lik kısmı açılıyor. Private sale'in ise %10'luk kısmı açılıyor. Private sale'de şöyle bir şey var. %10'luk kısmı açıldıktan sonra 6 ay bekleyecekler arkadaşlar. 6 ay hiçbir şey açılmıyor. Daha sonra 3 ayda bir yavaş yavaş coinleri açılacak ve bu 18 ay boyunca devam edecek. Public sale'de ise %25'lik direkt TG'de açılıyor. Ve 6 ay boyunca arkadaşlar sizlere her ay geri kalan %75'lik kısmı arkadaşlar 6 aya bölünmüş bir şekilde yavaş yavaş açılacak. İşte %12, 12 falan diye açılacak. Şimdi arkadaşlar burası önemli bir nokta. Toplamda piyasada yaklaşık 10 milyon adet slime olacak. Bu oldukça küçük bir miktar. Ve initial market cap yani piyasadaki ilk başlayacağı market hacmi ise 630 bin dolar civarında bir şey oluyor. Yani 630 bin dolar arkadaşlar çok yüksek bir rakam olmadığını söyleyebilirim. Normalde bazıları 1 milyon, 2 milyon, 3 milyonla direkt başlıyor. 630 hani idare eder, hani çok çok az da değil. 300-400 bin olsa mükemmel olabilirmiş. Şimdi genel olarak arkadaşlar dediğim gibi sistem bu şekilde işliyor. Hani baktığımız zaman 0.66'dan bize verilecek. Toplamda arkadaşlar 18 milyon adet coin satılacak ve bunların da %25'lik kısmı direkt TG üzerinde alınacak.
Buradan nasıl bir beklentim var benim diye sorarsanız, yani arkadaşlar şimdi piyasa kötü. Yani şuraya girip baktığımızda arkadaşlar Bitcoin 40 binin altına düşmüş. Yani baya baya bir düşmüş. Bundan 2 hafta önce 48 bin dolarlardaydı. Şimdi piyasa bu kadar düştüğünde ve hacim aşağı indiğinde arkadaşlar ne yazık ki çok yüksek kazançlar sağlanmıyor. Ya benim beklentim nedir? Ya benim beklentim en fazla 3x 4x civarı bir şey yapar gibime geliyor. Daha fazlasını açıkçası pek düşünmüyorum ama umarım daha fazla yapar. O yüzden arkadaşlar bu tamamen sizlerin kendi kararı. Lütfen projelere yatırım yaparken de arkadaşlar her şeyi düşünerek yatırım yapın. Yani şu an ben maksimum 3-4x oluyor diyorum ama belki zarar da ettirebilir. Belki yarı fiyatına düşebilir. Yani buradaki 0.66'yı satarlar, bize daha da aşağı düşebilir. Kriptoda her an her şey olabiliyor biliyorsunuz. O yüzden lütfen arkadaşlar sizlerin eğer hoşuna gitmediyse bu proje, kafanıza yatmadıysa yatırım yapmayın. Çok basit. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ama yok ben bu projeyi sevdim, benim kafama da yat, ben buraya yatırım yapacağım diyorsanız arkadaşlar bu riski göze alın ve hiç kimseyi de suçlamayın. Yani lütfen rica ediyorum. Mesela buraya adam yatırım yapıyor, proje düşüyor, başlıyor herkese küfretmeye. Yani kusura bakma ama oraya sen kendin karar verdin, kendin girdin ve bunun sonuçlarına da kendin katlanmak zorundasın. O projeden 100x yapsa diyeceksin ki ben dünyanın en zeki insanıyım, iyi ki buraya girmişim, çok güzel para kazandım, ben bu işi biliyorum. Projeye girip zarar ettiğinde de bu sefer asla kendine suç bulmuyorsun. Sadece herkesi suçlamaya başlıyorsun. Onun yüzünden, bunun yüzünden, proje şöyle, Avalanche şöyle. Gerek yok arkadaş bu tarz şeylere. Ya bunu birçok kez söyledim. Bu Wood diye bir tane proje yaptılar. Ona girdim ben. %80-90 zarar etti. Ya bu benim kendi problemim arkadaşlar. Bunu ben kendim zarar ettirdim ve hiçbir zaman gidip Wood'u suçlamadım, Avalanche'ı suçlamadım. Bunlar bize bir sundular. Kimseyi de zorlamıyorlar. O yüzden sizler de bunu böyle düşünürseniz sevinirim. Bu arada arkadaşlar kanalımızda paylaştığımız birçok şeyle alakalı Telegram grubumuza da katılırsanız burada birçok muhabbet, sohbet, işte bilgiler vesaire de paylaşıyoruz. Bunun dışında ek olarak da bizleri Twitter'dan takip ederseniz arkadaşlar burada sizlere bütün detayları vesaire paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım arkadaşlar videomuz faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.